Öyle şeylere gidiyor. E, diziye falan gidiyor.
Hmm, senin burada olduğun haberi var mı?
Sola duvar atsana bak.
Bilgisi var mı?
Şöyle. Amına sokayım ne yaptın?
Oyun mu oynuyorsun?
Çay ezbere biliyorum.
Kaç yaşındasın?
on dört.
Kaç?
on dört.
Kaç yaşındasın? Yaşı büyük. Bunlar da aynı şekilde. Gençler eğitim alıyor musunuz siz? Okula gidiyor musunuz?
Ben alıyorum. Ben alıyorum.
Hangi okul?
Karşıyaka Anadolu Lisesi.
Ee, bugün okullar açıldı.
Evet, biz dün yoldan geldik. Ben bugün berbere gideceğim. O yüzden bugün gidemedim. Annem var.
Hmm, annen babanın haberi var mı burada olduğunda? Ha, bugün okula gitmen gerekiyor, doğru mu?
Doğru. Ama annem iş berbere gideceğim. İşlerim falan var. Onları halletmem için izin vermedi.
Ha, şimdi annenin bir numarasını verir misin?
sıfır beş yüz kırk beş.
Berbere gideceğim diye mi çıktın yoksa biliyorum burada olduğunu?
Evet, berbere çıkacağım diye çıktım. Buraya geldim. Buradan geçeceğim.
Hmm. Babanın haberi var mı burada olduğundan?
Babamın burada olduğunu haberi yok da annem.
Ee, çocuğunuz internet kafede. Bilginiz var mı? Karşıyaka Anadolu Lisesi'ne giden oğlunuz.
Berat abi.
Berat.
Berbere gideceğim. Tamam.
Evet. Ha, bugün okul var. Bugün okula gitmesi gerekiyor. He. Şimdi çocuğumuzu takip edelim hanımefendi. Bakın çocuğumuz şu anda internet kafede. Ee, okula gitmesi gerektiği saatte burada. Biz şimdi biz e, bu çocuğumuzla ilgili olarak ekiplerim alacak çocuğunuzu size teslim etmesi gerekiyor. Takip edersiniz. Harun Bey, annesi
Okula gitmem gereken buraya geldim. Ee, berbere gidecektim normalde. Dün bizim işimiz vardı da. O yüzden bir abilerim yanına geldim. Oradan geçecektim. Okula gitmemi söyledi. Okula gitmem gerektiğini söyledi falan. Onlara söyledi. Ben gitmem gerek.
Bir daha böyle bir şey yapmayı düşünüyor musun?
Yok, düşünmüyorum ama buraya geldim. Bir daha berbere gideceğim hemen.
Peki arkadaşlarına bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Arkadaşlarıma yani okullarını aksatmamalarını, okuldan sonra işlerini halletmelerini tavsiye ederim.
Asayiş uygulaması yapıyoruz okul çevrelerinde.
E, ufacık bir şeyden dolayı öfke var, sinir var. E, ve biz bakın burada bekliyoruz, korkuyoruz, tedirginiz çocuklarımız şeyinde. E, yani evimize gidip oturamıyoruz rahat rahat. E, şurada polislerin burada beklemesi içimizi çok rahatlatıyor.
Çocuklarımız iyi bir ortamda okusun diyerekten buraya verdik. Ama buranın da zamanında narı hep bir sorunlu olduğunu da biliyoruz. Tedirgin de oluyoruz açıkçası. Böyle de gördüğümüz için memnun olduk.
Hemen araçtan alayım ben kimliğimi abi.
Otuz dört.